Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda güncellenmiş 5 ve 6 yıldızlı Juggernaut gameplay yapacağım. Kusura bakmayın, bu video çok ama çok gecikti. Ama gerçekten değil, video çekmeye, yani aylık macerayı oynamaya bile zaman bulamadım. İyi ki yani ittifak savaş sezonu yok. İttifak macerasında bile yani <laughs> hep yedek oluyorum. Birinci yolumu kendi alıyor. Üçüncü yolu başkası alıyor falan. İkinci yolu bir tek ben temizliyorum. O kadar yoğunum. Hatta yarın bile çalışmam gerekecek. Hafta sonu istediler çünkü. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi konumuza dönecek olursak Juggernaut'ı göstereceğiz bu videoda. Beta'dayız şu anda, 6 yıldızlısını görüyorsunuz. Özelliklerinden önceki videolarımda bahsetmiştim. Tekrar bir değinmeyeceğim. Çoğu kişide Juggernaut zaten <laughs> 200 kopya vardır. Çoğu kişi açmıştır deli gibi Juggernaut kristallerden. Süper yeteneğin 200 kopya olması güzel bir şey. Gerekli değil. Olması gerçekten gerekmiyor. Kopyasız kullanabilirsiniz Juggernaut'ı artık. Olsa saldırırken biraz daha etkili oluyor. Pasif özelliğini kaybettiği zaman. Sitorak'ın zırhı mı? Öyle bir özelliği var. Onu kaybettiği zaman hala etkisini koruyor Juggernaut. Şimdi önce Efsaneler Diyarı'nda test yapacağız. Sonra bir çeşitli macerada göstereceğim. 5 ve 6 yıldızlı. Hem sınıf avantajıyla da gösterelim. Evet. Önce 6 yıldız. 41.000 canı var. Şimdi bir bakalım şuna. Oynamıştım daha önce de, bir hatırlayayım. Evet, adamın üstüne koştuğumuzda durdurulamaz kazanıyoruz. Blok yaptığımızda falan durdurulamaz kaybediyoruz. Bakayım, geri çekildiğimizde kaybetmiyoruz. Yok. Ve bunu bloğunu kırmayın arkadaşlar genelde. Blok kırdım şimdi istemeden. Yoksa engellenemezi kaldırıyor ve durdurulamazlarımızı da kaybediyoruz. Kırmamanızı öneririm. Onun bloğunu. Havaya ağır saldırı attı. <laughs> Evet, 10 olunca L2'yi atıyoruz ve hasarı görüyorsunuz. Full kritik vurdu bir de. Güzel hasar verebiliyor böyle. Ama tabii aşırı iyi bir hasar değil bu. Hatta normal bile diyebiliriz. Hasar artık Juggernaut normalden daha fazla vuruyor. Heh. Engellenemez olduğunuzda kırmayın derim bloğunu size söylediğim gibi. Sonra L2'niz geldi mi böyle de atın. Bakın bu kez hiç kritik vurmadı. Sonra bu kadar durdurulamaz olması sayesinde özel saldırılardan daha rahat kaçıyoruz. Sonra mesela L1'ini attırayım gene. Şöyle duvara götürüp adamı ağır saldırıya boğabilirsiniz çok güzel bir şekilde. Deli gibi de sendeletme atarsınız üstüne. Öyle güzel bir yanı var. Tabii adam hemen özel saldırısına sarılacak. Kış askeri bu. Böyle böyle yapabilirsiniz. Vursun. Nasılsa %25 hasar azaltmamız var. Evet, bu kez bloğunu kırdık. Enerji zayıflığı verdik. Oh, 25.000. Onu da aldık.
Ve indirdik. Kaç vuruşta aldı? 98 vuruş. Vallahi Juggernaut için gayet güzel aslında. Ama normal bir sayı yani 98. Onu da söylemek gerekirse. Şimdi sınıf avantajıyla deneyelim. Bir de bir özelliğini bakacağım tekrar. Hiddeti ne zaman kazanıyorduk ona bir bakayım. L2 olması lazım. Hı, evet. L2'mizi zaten direkt şeyde atıyoruz. 10 durdurulamazımız olduğu zaman atıyoruz ki 6046 saldırı veren hiddetimizi alalım. Yani şimdi sınıf avantajıyla bakalım ne kadar vuruşta alacak. Daha çok ağır saldırı yapsam bir de çok daha kısa sürede alabilir bu arada arkadaşlar. Ama durdurulamazları arttırmak için, 10 yapmak için combo yapmamız daha iyi. Başlangıç için. Siper yapmak da şart değil. Evet, L2'mizi attık. Ah be, kritik göremedik. Evet, bu bloğunu kırmayın ki full şeyde kalalım. Ağır saldırıda kırdığımızda sayılmıyormuş. Güzel. Şimdi stackleniyor mu bu? Yok. Bir tane hiddet sadece. Çok agresif oynayabiliyorsunuz bu sayede Juggernaut'la arkadaşlar. Aman illa vuracağım bir kere. Attık L2'yi. Oh. Tamam, vur vur vur. Vurmasına izin verin yani. Zaten nasılsa hasar azaltımımız var. Tabii canınızı deli gibi götüren bir içerik olursa <laughs> ne güzel vurdu. Onda böyle bir şey yapmayın. Bakın 59 vuruşta aldı bu kez arkadaşlar. 54 saniye sürdü Kaptan Marvel'ı indirmesi. Ne kadar agresif oynadık ve nasıl indirdi. Evet ve gelelim Juggernaut'ın kendisine. Artık savunmada çok kolay oldu arkadaşlar. Gerçekten çok kolay Juggernaut savunmada artık. Birazdan anlayacaksınız. Zaten dövüşe durdurulamaz başlamıyor. Üstünüze koşarsa durdurulamaz oluyor sadece. Ama buradaki tabii ki eski Juggernaut. Arkadaşlar bunu şeyde gösteririm. Buradaki eski Juggernaut doğru. Buradaki değişmiyor sanırsam. Şimdi 5 yıldızını deneyelim. Nasıl agresif dövüştüğümüzü gördünüz. Evet. 5 yıldızında 30k canı var. 31k canı var. Bakalım o kaç vuruşta alacak bu ikisine. Dediğim gibi önce kombomuzu yapıp 10'a çıkmaya çalışalım. Evet, 10'a çıkınca zaten ağır saldırıya bağlayın derim ben. Maksimum momentumda direkt L2 zaten. Bakın bloğunu kırdığım için kaybettim durdurulamazlarımı. Orada blok yapın derim. Gitmesin durdurulamazlar. Tabii ki de sarılacak özel saldırısına hemen.
Ha, bakın yere düştüm. Beni sersemletti galiba. Ha yok, yere düşünce arkadaşlar zayıflık alıyoruz üstümüze. O süper yeteneğinden, süper yeteneği değil de normal bir özelliği. Kopyalı olduğu için zayıflatıcıya dönüşüyor. Yoksa pasif olurdu şey olsaydı. Ve 200 kopya olduğu için de onun hasar azaltımı %200'e düşürülüyor. Bu da çok güzel bir özellik. O yüzden işlevini kaybetmiyor. Amma dayak yedik kış askerinden ha. Evet, maksimum momentumdayız hala bu arada. L3 biraz orada kalmamızı sağlıyor. Evet, bakın bu kez hiç kritik vurmadı. Gene bloğunu kırdık. Durdurulamazlarımızı tekrar kazanalım. Bunun L2'si de iyi hasar veriyor tekmesi. <laughs> Hep kritik vurdu bir de bloğumuza. Ah, hep de bloğa kaçıyor. Hep de kırıyoruz bloğunu. Aslında orada blok yapmak daha iyi olur. Ya da ağır saldırıyla cevap vermek. Şey oluyor bir de. Geriye çekilirken blok yaptığımızda sanırım geriye çekilirken blok yapıyoruz. Ama her zaman değil. Hep yapmıyoruz. Bir deneyeyim bakayım onu. Evet. Geriye çekilirken blok yapmadan geriye çekilmeyi başarsak aslında durdurulamaz kaybetmeyeceğiz. Blok yaptığımızda durdurulamaz kaybediyoruz. Ama o elde olmayan bir şey sanırsam. Bazen yapıyorsunuz, bazen yapmıyorsunuz. Çünkü dokunmanız lazım sonuçta ekrana geri çekilmek için. Evet, 148 vuruşta aldık. <laughs> Epey dayak yedik ama. Sınıf avantajıyla test ettikten sonra hikaye maceramıza gidelim. Ama teşvik ettirdik ağır saldırıya. Oy ya, hep de kritik vuruyorlar ya. Şöyle 2 atalım, bloğunu kırdık. Hep kritik vuruyorlar sahiden ya. Şu da bu arada güç oranını azaltıyor bu arada sanırım. Enerji zayıflığı falan veriyor sanmıştım. Onun ikonu çünkü. Ah! L3'üm doldu ya. <laughs> Neyse, onunla da maksimum momentuma giriyoruz. Şöyle geçelim. O sersemi de yedi. Deli gibi yedi hem de. Onu da unutmuşum. Ha, gene bloğunu kırdık ya. Onu yapmamak lazım. Gerçekten yapmamak lazım.
Atalım bir L2. Maksimum momentumdaydık zaten. Ama hiddeti vermedi anlamadığım bir şekilde. Zaten onda 10 durdurulamaz istiyor herhalde. Ay gene bloğunu kırdık. Hep dalgınlığıma geliyor. 5 yıldızıyla daha mı uzun sürdü? 6 yıldız R3 ile hızlıca indirmiştik. Taktiğimi yanlış yaptık acaba? Yo. Her zamanki taktik. Allah ölüyorduk. Yine girdik momentuma. Bir kez blokladım. Vurur vurmaz nasıl bloğa kaçıyor artık ya? Vurur vurmaz bloğa kaçtı, gördünüz mü? Hı, yine kırdık bloğunu. Ve indirdik. Kaç vuruşta aldık? 135. Evet, 5 yıldızlıyla o kadar da iyi oynayamadık ama. Hep böyle bloğunu kırdık falan. Şimdi çıkalım bir hikaye macerasına gidelim. Çeşitli bir yola. Colossus'la fena olmayan bir sinerjisi var. Durdurulamaz başlamamızı sağlıyor. Gene dövüşe. Evet, ikinci kitaba gidiyoruz. 7-1-1. Girelim bakalım ikisiyle gene. Bakalım burada hangi yoldan gidecektik? Ha evet, Howard'dan gideceğiz. Burada durmuyorum durmayacağım karosu var arkadaşlar. Tam Juggernaut'lık oldu artık bu karo. 7-24 durdurulamaz kalabildiğiniz için bu karo size çok uygun. Yani Juggernaut için çok uygun. Ayrıca mistik büyücüsü karosu da var. Zaten durdurulamazsak işte durdurulamaz kazanmamız bize hiddet verecek. %50 saldırı falan veriyor. Bu yola Juggernaut alıp girin derim. Şöyle gidelim. Önce ördek Howard'cık. Bakalım burada ne kadar etkili olacak. 6 yıldızını kullanacağız. 700'de saldırı geliyor global karodan. Evet, durdurulamazı aldık ve hiddet de alıyoruz üstümüze. O da durdurulamaz açmasın diye arada ağır saldırı atacağım. Gördüğünüz gibi açtırmadım. Ah, maksimum momentuma giremedik. Neyse ama hasarı görüyorsunuz. Bloğunu kırdık. Üstümüzde 4 tane hiddet var resmen. Şunu da atalım. Ah, vurdu bize bir kere ya. Neyse, L2 atıp yere devirelim onu.
Tabii anında etkisiz hale getirmiyor. Başta böyle 0.1 saniye falan durdurulamaz etkisini kullanabiliyor. Howard maalesef bu karı öyle. Engellenemezken attığım için sorun olmadı. Evet, götürüyor gördüğünüz gibi. Yine anında bitirmiyor ama götürüyor Karo'yu bildiğiniz. Devam edelim bakalım. O Call Obsidian. Kozmik şampiyon olması güzel. Hadi bakalım. Bu hasar azaltımı biraz daha fazla olabilirmiş bence ama o zaman da çok dengesiz olabilirdi. 10'a çıktı. Adamın üstüne de sürekli böyle koşsak durdurulamazlarımızı aslında tutabiliriz üstümüzde rahat bir şekilde. Atalım bir L2. Oh 40k. Güzel. Ah, bloğunu kırdık. Olsun. Durdurulamazlarımızı geri kazanalım. Bir tane ağır saldırı. Ah, basamadım L2'ye ya. Neyse neyse sorun değil. Maksimum momentumda atamadım. Evet, bunu da aldık. 53 saniye sürdü. Çok agresif oynayabiliyoruz bu sayede. Biraz daha kendini korusa ama dediğim gibi güzel olurdu. Canımızı çok kaybedebiliyoruz. Vallahi savaş alanlarında arkadaşlar bu dövüşü çok hızlı bitirmek için kullanılabilir bir seçenek ama canımızı feda ederiz birazcık. Can daha önemli süreden biliyorsunuz savaş alanlarında. Ama savaş alanlarında çok kişi bu şampiyonu savunma için yükseltecekti. Bence artık savunmada çok kolay olduğu için bir şey kalmadı savunmada. Etkisi kalmadığını düşünüyorum. Aman be, durdurulamazı engelleyemedik. Gel iki durdurulamaz dövüşelim o zaman. <laughs> Attık L2'mizi. Hadi bir kritik. Çok güzel. Mümkün olduğunca bloğa basmayın ki gitmesin durdurulamaz yükleri. Gerçi ondan uzakta durunca da gidiyor galiba. Ha, durdurulamaz açtı o da, unuttuk ağır saldırıyı. Şöyle bir atalım da bir dahakine. Evet, aldık bunu da. Candan gidiyor o kötü biraz. Ama yolu tek başına gidiyorsunuz Juggernaut'la resmen. Devam edelim bakalım. Daha ne kadar gideceğiz? Sırada Beast, Ördek Venom ve Colossus olacak.
Takviye açmayan bir şampiyon Beast, ondan daha rahat alırız. Durdurulamazı daha rahat engelleriz. Evet, bloğunu kırdık, gene kötü oldu. Bari özel saldırdı hemen gitmeseydi durdurulamazlar. Şunu da atalım. Evet, üstümüzdeki her durdurulamaz başına da rakibin bir takviyesini iptal etme ihtimalimiz var arkadaşlar. Ondan hiç bahsetmedim. Durdurulamaz olsaydı iptal ettik ağır saldırıyla demin. Yoksa sendeletmeyi bir takviye varken atsanız iptal etmez. Onu unutmayın. 10 tane durdurulamaz varsa üstünde her durdurulamaz başına %3 ihtimal. Öyle iptal ediyoruz takviyeleri. Ama ona vurduğumuzda tabii ki. Ah, bloğunu kırdık. İstemeden gene. Ama L3 yememiz sakıncalı maalesef. Ay, havaya illa özel saldırı atacak. Allah'ım geriye çekildi şimdi. L3'ün de olmasını hiç istemedim ama. Ay, kanama yememiz kötü oldu. İnşallah öldürmez. Heh, bakın durdurulamazdan biraz faydalanabildi. Ördek Venom. Hallettik. Evet, candan gidiyor dediğim gibi. Hep aynı şeyi söylüyorum. Biraz kötü o. Ama hızlıca indiriyorsunuz yani. Aşırı hızlı indiriyorsunuz rakibinizi. Özel saldırı üçünü doldurmayın sadece, o kadar. Ve kaldı Colossus. Colossus takviye açıyor. Yok açıyor da durdurulamazına dikkat etmek lazım. Evet, bu da amma savunmacı oynadı.
Evet, durdurulamazı ben aldım geriye giderek. Onu da yapabilirim yani. <laughs> Yasak değil. Şunu atalım almasın. Ve bunu da hallettik. Juggernaut tek başına yolu gitti. Gördüğünüz gibi. Tek başına 7. saniye gidebiliyor bu yolda. Ve boss'a geldik. Tabi boss'u indiremeyiz. Büyük ihtimalle boss'ta ne varmış? Aynen süper mazoşizm falan diyor. Başka... Zayıflatıcı atmıyoruz gerçi rakibin üstünde. Hadi bir deneyelim. Yok ya, alamayız. Kendimi öldürtüp geleceğim. Bakalım potta basalım da. Böyle şey girmeyelim. Süper mazoşizm var ama zayıflatıcı atmıyoruz. Yani siper yapmadan zaten oynayabiliriz buna karşı. Alıkoyma da rahatça yapabiliriz bu arada Juggernaut'la arkadaşlar. Şey karosu da çok güzel o yüzden. Ne derler onun adı? Bakın gelsin üstüme. Bakın alıkoyma yapabildim rahatça. Ama tabii Yondu üstümüze zayıflık atıyor arkadaşlar. Zayıflık attığı için de şeyi kaybediyoruz. Ne derler? Özelliğimizi kaybediyoruz. Ah, ne kanama attı be. O yüzden Yondu'ya pek uygun kaçmıyor Juggernaut. Özel saldırı attığımızda zayıflık veriyor üstüme ve Juggernaut üstüne her hasar vermeyen zayıflatıcı aldığında şey oluyor. Özelliğini kaybediyor biliyorsunuz. O yüzden Yondu'ya uygun değil Juggernaut. Hasar vermeyen zayıflatıcı bir atmayacak dövüştüğünüz kişi eğer Juggernaut kullanacaksanız atmaması gerekiyor. Şimdi mesela ben bir özel saldırı atayım. Modum geri geldi. Bir daha attığımda modum gidebilir tekrar. Bakalım nasıl vuracak. Hadi vur kritik. Vur vur vur. Ah be. Vurmadı kritik. Evet yakalalım. Hadi kritik bir tane burada göreyim ya. Aa blokladık. Şey oldu. Kanama attı bloklayınca. Güzel de güç kazanıyor ha. Ulan bir kritik vurmadın ayıp ya. Evet ama nihayet şeyi attı Yondu üstümüze, zayıflığı attı. Ondan ötürü şeyi de yedik.
Ve oh maşallah ne vurdu be. Bakın Juggernaut boss'u da aldı. Biraz zayıflıklara dikkat etmek lazım, böyle dikkatli almak lazım ama yine üstesinden geliyor ve tek başına macerayı bitirdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. O yüzden son karaya yürümeyi de hak etti Juggernaut. Şöyle gidelim. Tek başına bitirdi Juggernaut vallahi koskoca macerayı. Bizim Juggernaut ya, eski Juggernaut. Artık 7. sahnede tek başına macera bitiriyor görüyorsunuz. Pot bastık gerçi ama pot basmamızı da yani mazur görün şimdilik. Evet, Juggernaut da bu şekilde arkadaşlar. Olabildiğince göstermeye çalıştım. Son olarak düello yapalım. Onunla. Juggernaut'u kullanarak. Savunmada ne kadar kolay bir şampiyon o haline geldiğini görün diye yapıyorum ve ağır saldırı atmadan oynayacağım. Onu sersemlettiğimi zayıflığı alıyor zaten üstüne. Durdurulamaz kaybedip zayıflık alıyor. Sonra L1 atsın. Evet, özelliği geri dönüyor. Ama durdurulamaz açmıyor özel saldırı esnasında. Artık çok kolay bir şampiyon haline geldi savunmada bu yüzden gördüğünüz gibi. Zaten hasar vermeyen zayıflatıcı zaten bir şampiyon kullansanız baştan yani Juggernaut kek gibi ortada kalacak, yani patates olacak. Öyle söyleyeyim. Evet. Son değerlendirmemi yapacak olursak arkadaşlar, yükseltmeye değer mi? Yani mistik şampiyonlarını düşününce çok daha iyi şampiyonlar var tabii ki. Böyle durdurulamaz. İsteyen yerlere Juggernaut getirebilirsiniz ama R3'e gerekli görmüyorum. R2 atın derim ben. Beğendiyseniz. Rütbe 2'ye kadar yükseltilir bence. Rütbe 3'te yani savaş alanlarında kullanacak olanlar yükseltir. Saldırıda hızlıca rakibini indirmek için falan rütbe 3'e yükseltilebilir. Onun dışında içeriklere pek getirileceğini sanmıyorum ama böyle takviye açmanız gereken, durdurulamaz isteyen yerlerde gerçekten çok etkili olacaktır. Yani o gameplay'ini oynamasını beğendiyseniz yükseltebilirsiniz tabii ki R3'e. Kesinlikle yükseltmeyin demiyorum. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.